Hepinize merhabalar, ben Bernis. Bugünkü videoda diyeceğim ki aklımdaki kişi adım atacak mı? Atacaksa ne zaman atacak? Bir bakalım. Destemi kolektif bilince ve de videomu izleyip etkileşimde bulunan herkese niyetle karıştırıyorum. Ve diyorum ki aklımdaki kişi adım atacak mı ve ne zaman? Vaatleriyle birlikte bir bakalım. Şimdi aklınızdaki kişi sizinle e, bir araya gelmek veya tekrar uzlaşmak için. Çünkü aranızda bir e, ilişki varmış veya bir iletişim varmış ama bir kopukluğa uğramış gibi görünüyor. Sabrediyor diyor. Kendiyle mücadele halinde size bir adım atmakla atmamak arasında. E, ve e, aranızdaki iletişimin bozulmasının nedeni e, sosyal e, ortamlarınızdaki bir üçüncü kişi nedeniyle, yani arkadaş, eş, dost, akraba gibi kişilerin aranızı bozması gibi bir nedenden dolayı e, böyle bir kopukluk olmuş gibi görünüyor. E, bu kişiyle yollarını ayırma kararı almış olduğunu söylüyor kartlar. Ve de e, bunun sonrasında bir süredir sizi takip ettiği, yani stalklama yapıyor olabilir, birilerinden sizin hakkınızda haber alabilir. E, bir şekilde enerjisini sizin üzerinizde tuttuğu bir dönemde şu anda e, ve cesaret edip bir şekilde adım atayım diye düşünüyor, mail edecek diyor. Enerjiler bu yönde gelişecek diyor. E, ve de beşli vakitlerde beş gün sonra olabilir veya ayın beşinde olabilir, size bir adım olacaktır diyor. E, kafasındaki soruları veya sizin kafanızdaki so- bazı soruları, şüpheli soruları, konuları aydınlığa kavuşturacağınız bir konuşma yapacaksınız. Özür dileyerek ve veya alttan alarak, e, gönlünüzü almaya çalışarak, e, bu kişiyle yolları ayırdığını size söyleyerek geri geleceğinden ve de ilişkiyi yeniden başlatmak, yeniden canlandırmak adına adımlar atacağından bahsediyor kartlar. Ee, ve e, psikolojisi oldukça bozulmuş gibi görünüyor. Bu süreçte oldukça zorlanmış. E, yani o kişiyle arasındaki iletişimi sonlandırmaya çalışmak, sizle onun arasında kalmak gibi şeyler yaşamış, sorunlar yaşamış ama e, bir şekilde bu olayları halledecek diyor ve beşli vakitlerde atacağı adımla e, size e, barış teklifinde bulunacaktır diyor. E, ve sizin de bunu e, bu konuşmayı kabul edip bir onu dinleyeceğiniz e, ve anlattıklarına hak vereceğiniz veya orta bir noktada buluşup da e, ilişkiyi tekrar sürdürme kararı alacağınız bir noktaya geleceksinizdir diyor. E, bu arada onun elementinde kupaları çok fazla verdi. Yani e, balık, akrep ve yengeç burçlarından birisi olabilir aklınızdaki kişi. Sizin elementinizde ise tılsımları daha çok veriyor. Yine boğa, başak, oğlak olabilirsiniz diye görünüyor burada.
E, özetle e, aranızdaki iletişimin e, sosyal ortamlardaki üçüncü kişiler yüzünden bozulması, aranızı bozan bazı etkenlerin olması nedeniyle kopukluk yaşamışsınız ve e, bunun telafisi için bu kişiyle iletişimlerini keserek sizden özür dileyerek gelecek bir aklınızdaki kişi olacak beşli vakitlerde e, ve de tekrar bu ilişkiyi şifalandıracaksınız gibi görünüyor. Sorular için bana D M'den ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.